Arkadaşlar, bugün sizinle beraber Brawl Stars'ta devam ediyoruz. Şaşırtıcı değil. Oyuna Stranger Things update'i geldi. Konuşamadım. Arkadaşlar, Shelly ile az önce bir kastım. Tamam mı? Shelly 600'dü geçen videolarda. Şu an 1000 kupa yani. Bu mod o kadar iyi ki. Çünkü şurada gördüğünüz gibi mi? Ne? Bu da görünüyor ama şurada bir tane kupa görüyorsunuz ya. Baş aşağı hesaplaşmada. Her adam öldürdüğünde artı 2 kupa veriyor yani. Öyle kastım. Surge çıkmasını bekliyordum ama bu kart destesi az önce çıktı videoya girmeden önce. Ben Frank filan bunları da kastım. Dynamite filan her şeyi kastım yani. Kasacağım da yani. Edgar bir de Frank'i de 1000 kupa yapacağım. Edgar'ı 1000 kupa yapmaya çalışacağım. Ne oluyor? Tamam, boş ver şimdi. Surge gameplay yapacağım arkadaşlar. Abi olduğum yerelde Türkiye yerelinden buraya geçtim. Çünkü yani Surge'de kaçıncıyım diye ona bakacaktım. Yani lan arkadaşlar, yani bir maç kazansaydım ilk 29'a girecektim. Bu ülkede yani. Neresi bilmiyorum bu ülke. O yüzden bir maça girim dedim. Adam direkt AFK kaldı yani ilk maçtan, o yüzden kaybettim yani. Hani arkadaş etmiş. Oğlum ben nereden istek attım adama? Bilmiyorum ama Sözcü'de şu an kaçıncıyım? Shelly'de 373.'üymüşüm de. O kadar kötü ki şu an internetim. O kadar kötü ki. Oyun çöküyor çöküyor. Sıralamada bile yok. Ha. O yüzden şimdi o adam bana böyle istek mi atıyor lan?
Maçlarımda yoktu adamda. Harbiden yoktu yani. Harbiden yoktu adam maçlarımda. Aga. Tamam, şimdi Surge oynayacağız arkadaşlar. Neden mi? Öylesin oynayacağız ya. Kupa kasmak için tabii ki de aga Surge'ü kasması çok zor olacak bu haritada ya. Edgar falan Hank, ya Hank gelirse zaten bitti maç. Direkt kaybederiz ya. Hank bayağı OP burada. İlk turlarda değil ama. Aga süper dolumuzu çok daha mantıklı. Oğlum Shelly'yle oynuyorken bu kadar zor değildi bu. Bu ne arkadaş ya? Direkt bana oynadı adam ya. Dalga mı geçiyor? Ben böyle işe tükürüm ya. Ne güzel şey gelmişti de vuramadım ki bile adamlara. Gelen eşleşmelere tükürüm ben ya. Mermi boyutu ya. Kit. Kit gel lütfen. Kit. Oğlum. Ya oğlum buradan neden aşağıda geçit var ya? İki kere 7 kupa gitti. Dalga mı geçiyorsun ya? Kanka o kadar kötü ki harita. Üf. Çok kötü harita ya. Bu ne oğlum ya? Neden her şey bana anti ya? Sokacağım ama ya. Oğlum, heh. Bot. Oğlum bot ölüyordum az kalsın. Aga ulti dolduramazsam bitiyor ben direkt maç.
Siktir ya. Of. Şu an ilklerde kalmaya çalışıyorum. Tamam. Ne kadar adam ölürse o kadar iyi be. <clears throat> İndir bunu. Oho. Adam indiremedi bile. Ben ne yapayım şimdi ya? En azından maç kazandık be. <laughs> Aga çok zor be Surge lan. Harbiden çok zor ya. Ya ulti kasabilsem maçın başında anlayacağım yani. Ya da hız lazım yani. Hız çıkarsa alırım bir de yani. De Hank var kahretsin. Süper donum hızı ya. Ne yapayım lan vuracağız lan ben. Kanka bir vuruş ver be en azından. En azından ulti doldurduk. Hı. Yok be kanka. Kal bir yerden çıkıyor. Bütün kırdığım yükleri alıyor adam ya. O adamın canını okuyacağım. Altı yük oldu oğlum yine. Ben hala sıfır yüküm ya. Adam bana bir vursa geberip gideceğim. Oo. Bu ne arkadaş?
Oha ya. Öyle bir kasıyor ki oyunum. Kahrolası oyun. Çok kasıyor ya. Çok kasıyor aga oyun ya. Arkadaşlar ben bir interneti kapatıp geleceğim. Arkadaşlar internetimi yani diğer internete bağladım. Bizim internetin iki tane internet şeyi var da onunla. Yani 5G bir de normal var. Hadi devam edelim. Evet, devam edelim. Çok çok devam edelim de. Çok devam edelim. Aslında bir şey buldum. Abi %60 ulti kasma var ya, bir de ikili ulti alacağım. Sonsuz ulti kasabileceğim ya. Uhu. Allah süper falan alacağım gene. Oba aga. Aga bu ne? Hayvani bir şey lan bu. Dev gibi kanka. Haritayı kaplıyor. En fazlalardan derken. Ama tehlikeli be. Çok tehlikeli. Kanka %35 hasar nereden buluyorsun ya? Nereden buluyorsun be şunu? Kanka Surge'de hız var mı? Kanka şu hareket hızı çıksa var ya her şey bitecek ya. Her şey bitecek ya. Bana hareket hızı lazım ya. Adamı öldürürüm demiştim de ölmedi ya. Ölse var ya çok iyi olacak. Hareket hızı çok durumunda diğerleri ya. Çok yavaş karakter kanka. Baksana. Şu an %10'luk hızla bayağı ilerliyor mu?
Adam benden ulti kasıyor değil mi? Oğlum o adam keşke ben indirseydim be. At gibi koşturuyorum oğlum. 5. aşamadaki hıza sahibim be. Messi, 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 Messi. Arkadaşlar ulti please. Ulti dedim. Kanka ultim olsa anlayacağım da zaten oyun kasıyor. Aga Brawl Stars bile kasıyor artık ya. Ben böyle bir şey görmedim. 4 gün ben niye bekleyeceğim de 3K puan veriyor. Ediyor sana 3K diyor. Oo. Aba. Acaba ne çıkacak? Hadi güzel bir şey. Griff'i ben ne yapayım? O hasarı iyileştiriyor. Kanka Griff de OP'ymiş yani. Frank'in dibine gitse Frank'in içinden geçer ya. Ha anladım. Ultisi yoksa böyle Frank'i falan kesemiyor ya Griff. Çoğu zaman ya. Tam bilmiyorum ama Griff bayağı güçlü bir aga. Yakın menzilde falan. Süper dolum bir de geldiyse bitti kanka, bitti. Ama Mortis tehlikeli be. Kanka Shelly bile bana 2 atıyor. Mortis 3 atıyor. Bir vuruş be. Oha 4 yük olmuş adam. Abi ben pussam mı be? Kardeş bana bir vuruş vereceksin ya. Kardeş bir vuruş. Bir vuruş. Ne oğlum yok lan.
Ha, en azından geçtik bir sonraki aşama. Kanka PT. Kanka bu adamlar VS'lerini atsınlar. İkisi de kod yani. Hı. Baksana. Oha oha. Kanka çok fazla vuruyorlar ya. 1200 nedir ya? Ama aga ya iyi kastım gene şu an. Baksana şu an Surge daha yüksek normalde. Evet ya şu an kupasını arttırıyorum yani. Ama çok da arttıramıyorum ya. Ya ilk dörde girmem yetiyor ama. Bir de kill alabilsem var ya uf tadından yenmez. Oğlum. Mermi boyutu diyeceğim ya. Risk alıyorum aga. Huhu. Çok iyi oldu aga. Adam var. Uzaklaşalım. Başlatmış. Şu an çok iyi ilerliyoruz aga. Beleş kill aldım. Bir de ulti yani. Bayağı güzel. Şu kontrolü gördün mü aga? Buradan oraya vurabiliyormuş.
Aga adam da ulti olmasa alacaktım ya. Gene iyi kastım, 10 kupa aldım ya. Güzel. Ama bak, fark ettiniz mi aga? Bak sen kupa kazan diyor ya. Surge'ü gene 1K yapabilmem için. Güzel. Bismillah. Burası neresi abi? Stu falan var kanka. Baba. Ben hangisini aldım? Mermi bu. Uy. %70. Fuu. Kanka böyle şu ultiyi aldım bile. Güzel güzel. Allah, hepsinin ulti var aga. Hepsinin ulti var be. Orası temizse. Tamam, şu an rahatım. 3 boyutlu baksana aga. <laughs> Piu piu piu. İki kişi öldü be. Oo, o ne oğlum? Adamlara bak. O kip benim canımı oku. Hayır. Git. Adam git. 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 Kahrolası. Bismillah. Gitti adam ya. Ama adam orada pusuyor şu an. Tamam. Adam canımı okuyacak ya. Oğlum. Ne oluyor oğlum? Kanka ya, adamlar teaming yaptı ya.
Olsun gene. 7 kupa. Kaldı 30 kupa. Ama ya yo 20 kupa. Ama adamlar da teaming yaptı ya. Orada iyi oynadım da aga. Teaming yaptı adamlar ya. Yüküm yok diye kaybettim bile. Ultiyi de yanlış attım falan filan. Oo, kanka Pam falan mı? Tehlikeli. Son aşamadayız. Mermi menzili çok iyi olacak aga. Çok iyi, çok iyi. Oo, fark yapıyor bir daha aga. Aga düşünsene şey şöyle bir şey geliyor. Tamam mı? Leon şey klonuyla yer değişiyor. Çok OP olmaz mıydı be? Beleş ulti ve kill. Oy benim kardeşim. Adam bayağı iyi oynadı ya. Hoho. Birinci oldum aga. 14 kupa. Uy. Ah be 2 kupa ya. İlla oynatacaksın değil mi? Ama aldık aga win'i. Hoba. Güzel. Aga orada o kadar iyi oynadım ki vay ya. Cordelius'u çok iyi zorladım aga. İnşallah ya aga ben direkt ilk dörde kalacağım ya. İlk dörde kalacağım aga. İlk dörde oynayacağım. Hareket hızlı ya. İlk dörde oynayacağım ya. Bot mu? Güzel. Çok iyi başladık aga. Çok iyi, çok iyi. Kimse ölmesin, kimse ölmesin, kimse ölmesin.
Tamam. Bilerekten saldım aga. Hadi. Dalga geçiyorum ya. Kanka gene bir tane beşinci olmam lazım ya. Artı bir killer. Bir kill bir de beşincilik. Hadi be. Kanka iki kupa verir sandım ya. Kazanma serisi vardı ya. %30 hasar iyi ya. Direkt pusmaya gidiyorum aga. Poco bana sorun çıkartabilir. Tamam, burada herkes 11 level be. Yük alacağım diye ölüyordum be. Bunu kaybetmek istemiyorum da artı yük gitti be kanka. Kaybettik. Oo, bir de Dynamite var kanka, ben ne yapayım be artık. Eksi 2 yedim bir de. Eksi 4 yedim. Ho ho. Üf, ilk dörde girmek zorundayım ya. Üf, kanka ya. 2 kilim olsa 6 yok ya, 5'li direkt ölüp gideceğim. Öldüreceğim kendime de yok. Yani iş yapmayacak öyle ya. Dalga mı geçiyorsun ya? Yok be. Yok be kanka, yok be. Yok be. Eksi. Ho. Dibindeydim ya kanka, dibindeydim. Aga ben videoyu burada bitiriyorum. Tek başıma kasacağım. Hadi bay bay.